Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün patlıcan musakka yapacağım. Yalnız bunu buzlukta saklayacağız. Patlıcan musakkayı buzlukta nasıl saklarız, nasıl yaparız bunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce bir çay bardağı zeytinyağı tencereme ilave ettim arkadaşlar. Yağımız. Biberimizi ilave ediyoruz. Bir kırmızı biber, iki yeşil biberimiz var. Bunları ilave ettik. Bunları biraz kavuracağız arkadaşlar. Burada iki buçuk kilogram patlıcanımız var. Kabuklarını soyduk. Yuvarlak bir şekilde doğradık arkadaşlar. Domatesimiz var dört tane ve başladık. Biberimiz hafif bir sotelendi. Zaten çok pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Yarı kıvamda pişecektir bu. Ben bunu yarı kıvamda pişireceğim. Yarı kıvamda da kışın kıymayla pişecek arkadaşlar. Bunun için tam olarak pişirmeyeceğiz. Hiç su koymayacağız. Sadece dört tane domatesimiz var. Şimdi bunu bir güzel soteleyeceğiz. Arkadaşlar patlıcanımız yarı sotelendi. Şimdi dört adet domatesimiz vardı. Kabuğunu soyduk, küp küp doğradık. Bunu da ilave ediyoruz. Bir beş on dakika kadar da domatesle pişecek. Yarı kıvamda pişecek. Tuz ilave etmiyoruz. Karabiber ilave etmiyoruz. Soğan ilave etmiyoruz. Hiçbir şey. Sadece biber, patlıcan ve domates. Şu anda bunu da böyle bir on dakika pişmeye bırakıyorum. on dakika sonra kapatacağız arkadaşlar altını. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Yalnız dediğim gibi yarı kıvamında pişti. Altını bunun kapatıyorum ben. Soğumasını bekliyorum. Soğuyunca poşetleyeceğiz. Difrizimize atacağız. Ve kışın bir güzelce kıymayla bunu güzel bir musakka şeklinde yapacağız ve yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz soğudu. Şimdi poşetliyorum. Bu iki buçuk kilogram patlıcan, bir kilogram kadar da biberle domatesti. İki tane herhalde poşet olacaktır arkadaş, arkadaşlar. İki yemek olacaktır. Şimdi poşetliyorum, soğudu güzelce.
Arkadaşlar musakkamız tamam. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Kış günü kıymamızı, soğanımızı kavuracağız. İçerisine, üzerine de domates sosunu koyacağız. Tuzunu, karabiberini ilave ettikten sonra sıcak tenceremize veya tavamıza dökeceğiz. Ve bir on dakika orta ateşte piştikten sonra patlıcan tavamız hazırdır. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.